Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten devasa bir çalışma var. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun, yani hepimizin bildiği T R T'nin Türk sanat müziği repertuarını baştan sona inceleyen çok kapsamlı bir analiz.
Evet, merhaba. Bu çalışma iki bin yirmi verilerini kullanıyor ve T R T arşivindeki binlerce, hatta on binlerce eseri iki temel eksende ele alıyor. Makamlar, yani müziğin o duygusal melodik iskeleti ve usuller, yani ritmik yapısı.
Gerçekten binlerce eserden bahsediyoruz değil mi? Rakamlar inanılmaz.
Kesinlikle. Şöyle düşünelim, yirmi bir binden fazla sözlü eser var. İşte şarkı, fantazi, beste, kar, ağır semai, yürük semai.
Hı hı. Üstüne bir de üç bin beş yüzden fazla saz eseri ekleniyor. Peşrevler, saz semaileri, sirtolar, longalar. Muazzam bir koleksiyon gerçekten.
İnanılmaz. Yani bu çalışma adeta T R T arşivindeki Türk sanat müziğinin bir nevi genetik haritasını çıkarmış gibi. Çok güzel bir benzetme, evet. Bu analiz bize sadece hangi makamın, hangi usulün daha popüler olduğunu söylemiyor aslında. Aynı zamanda bestecilerin estetik tercihlerini, formları nasıl kullandıklarını, hani gelenekle yenilik arasındaki o dengeyi nasıl kurduklarını da gösteriyor. T R T'nin yıllar içinde biriktirdiği, koruduğu o müzikal mirasın bir fotoğrafı gibi.
Peki bu genetik harita bize neler fısıldıyor? Hangi makamlar öne çıkmış? Hangi ritimler daha çok sevilmiş? Gel bu zengin hazineye biraz daha yakından bakalım. İlk olarak sözlü eserlerle başlayalım istersen. Yani şarkı, beste, kar gibi formlarla.
Tamam, başlayalım. Sözlü eserler deyince dediğin gibi şarkı, fantezi, beste, kar, ağır semai ve yürük semai formlarındaki binlerce eseri kapsıyor bu analiz. Her birinin kendine özgü bir yapısı, bir geleneği var tabii.
Anladığım kadarıyla bu formlar içinde özellikle bir tanesi çeşitlilik açısından diğerlerinden bayağı bir ayrışıyor.
Kesinlikle öyle. Çalışmanın en çarpıcı bulgularından biri bu bence. Şarkı formu hem makam hem de usul çeşitliliği açısından açık ara lider. Yani neredeyse diğer tüm formların toplamından daha fazla farklı makam ve usul kullanılmış şarkılarda.
İlginç. Neden olabilir sence bu?
Şey, bu durum şarkı formunun besteciler için bir tür yaratıcılık alanı, hani yeni fikirlerin denendiği bir laboratuvar gibi işlev gördüğünü düşündürüyor. Belki de daha popüler olması, daha esnek bir yapıya sahip olması bunda etkili olmuştur.
Mantıklı. Peki bu kadar çeşitliliğe rağmen tüm sözlü eserlere baktığımızda ısrarla öne çıkan ben buradayım diyen bir makam var mı?
Var, hem de nasıl. Neredeyse tüm sözlü formların popüler makamlar listesinde ya en başta ya da ilk sıralarda gördüğümüz bir makam var, Hicaz.
Hicaz. Şaşırtıcı değil belki ama Bu kadar baskın olması ilginç.
Evet, sanki Türk sanat müziğinin ortak dili gibi bir şey Hicaz. Her forma, her duyguya uyum sağlayabilen bir yapısı var gibi duruyor verilere bakınca. Bu yaygınlığı gerçekten dikkat çekici.
Peki Hicaz dışında başka hangi makamlar sıkça kullanılmış sözlü eserlerde?
Tabii Hicaz tek başına değil, e, analiz gösteriyor ki Nihavent ve Rast makamları da belki Hicaz kadar olmasa da oldukça popüler.
Hı hı.
Onları da Bayati, Kürdili Hicazkar, Muhayyer Kürdi, Sabah, Hüseyni, Segah ve Uşşak gibi makamlar takip ediyor. Yani formdan forma küçük farklar olsa da bu saydığımız makamlar repertuarın ana damarlarını oluşturuyor diyebiliriz.
Anladım. Peki bu makamların türleri arasında bir fark var mı? Yani bazı formlarda daha basit yapılı makamlar mı? Bazılarında daha karmaşık olanlar mı tercih edilmiş?
Da belirgin bir eğilim var. Özellikle beste, ağır semai, yürük semai ve kâr gibi hani daha geleneksel, daha oturaklı kabul edilen formlarda.
Daha ağır başlı olanlarda, evet.
Aynen. Oralarda bestecilerin bileşik makamları daha sık kullandığını görüyoruz. Bileşik makamlar biliyorsun birden fazla basit makamın unsurlarını taşıyan, daha karmaşık, daha sanatlı yapılar. Belki de bu formların o ciddiyeti, derinliği bu tür daha sofistike melodik yapıları çağırmış olabilir.
İlginç bir bağlantı gerçekten. Formun karakteri makamın karmaşıklığını da etkiliyor diyorsun yani.
Büyük ölçüde evet. Şöyle bir genel resme baktığımızda besteciler formun ruhuna uygun melodik araçları seçmişler gibi duruyor. Şarkı ve fantezi gibi daha serbest veya popüler formlarda ise makam kullanımı daha çeşitli. Hem basit hem bileşik makamlar var. Ama genel çeşitlilik orada daha fazla.
Tamamdır. Melodiden ritme, yani usule geçelim mi biraz da? Orada durum nasıl? Benzer bir ayrışma var mı formlara göre?
Kesinlikle var, hem de çok net. Ve bu tercihler de yine formların karakteriyle çok uyumlu. Mesela şarkı ve fantezi formlarında besteciler ezici bir çoğunlukla küçük usulleri tercih etmişler.
Küçük usul derken daha kısa, daha akıcı olanları kastediyoruz değil mi?
Aynen öyle. Daha kısa süreli, daha kolay takip edilen ritmik kalıplar. Özellikle de düyek usulü, yani sekiz zamanlı düyek, her iki formda da açık ara en popüler tercih olmuş. Bu da şarkıların o daha akılda kalıcı, eşlik edilebilir yapısıyla örtüşüyor sanki.
Peki ya o daha ağırbaşlı dediğimiz formlar, beste ve kar gibi? Onlarda durum tam tersi mi o zaman?
Usullere dönüyor. Yani daha uzun süreli, daha görkemli, daha ağır ritmik yapılar.
Bu iki formda özellikle hafif usulünün yani otuz iki zamanlı hafifin sıkça kullanıldığı görülüyor.
Bu ritmik ayrım sence eserin hissini nasıl etkiliyordur? Yani küçük usulün akıcılığıyla büyük usulün ağırlığı arasındaki farkı dinleyici nasıl algılar?
Güzel soru. Bence küçük usuller esere bir hafiflik, bir akışkanlık, belki daha lirik, hani daha çabuk kavranan bir duygu katarken, büyük usuller daha bir ciddiyet, bir derinlik, hatta belki bir törensellik hissi veriyor. Bir bestenin veya kârın o oturaklı duruşu, büyük usulün o ağır, görkemli adımlarıyla daha iyi ifade ediliyor sanki. Dinlerken bu farkı kesinlikle hissedebiliriz diye düşünüyorum. Çok doğru bir nokta. Ritmin karakter üzerindeki etkisi muazzam. İşte besteciler de bu ritmik araçları formun amacına ve vermek istediği duyguya göre çok bilinçli kullanmışlar gibi görünüyor.
Peki ağır semai ve yürük semai? Onlar bu küçük büyük usul ayrımının neresinde kalıyor?
Onlar tam da isimlerinin hakkını vermişler diyebiliriz. Ağır semai formu çok büyük bir oranla kendi adını taşıyan on zamanlı ağır semai usulüyle bestelenmiş. Yürük semai formu da yine ezici çoğunlukla kendi adını taşıyan altı zamanlı yürük semai usulüyle. Yani bu iki form kendi karakteristik usullerine çok sıkı sıkıya bağlı kalmış, pek dışına çıkmamışlar.
Anladım. Yani bazı formlar kendi geleneksel kalıplarına çok sadıkken şarkı gibi formlar daha esnek, daha deneysel bir alan sunmuş bestecilere.
Kesinlikle. Bu bize repertuarın aslında yaşayan bir şey olduğunu gösteriyor. Bir yanda geleneği koruma eğilimi var, formun kimliğini muhafaza etme isteği, ağır ve yürük semaide olduğu gibi, diğer yanda ise yeni ifade yolları arama, çeşitlilik katma ihtiyacı var. Şarkıda gördüğümüz gibi. T R T repertuarı da bu iki eğilimin bir arada bulunduğu zengin bir manzara sunuyor işte.
Harika. Şimdi de istersen enstrümental tarafa, yani saz eserlerine bakalım. Burada da peşrev, saz semaisi, sirto, longa gibi formlar var. Sözlü eserlerdeki şarkının o çeşitlilik rolünü saz eserlerinde hangi form üstlenmiş?
Orada da benzer bir durum var ve bu rolü peşrev formu üstlenmiş. Tıpkı şarkı gibi peşrev de hem kullanılan farklı makam sayısı hem de farklı usul sayısı açısından diğer saz eseri formlarının açık ara önünde.
Peşrev'in bu liderliği ilginç. Genelde fasılların başında duymaya alışkınız ama demek ki çeşitlilik açısından da merkezde.
Evet, o açılışı yapan görkemli yapısının yanında bestecilere en geniş ifade ve deneme imkanını sunan form olmuş anlaşılan.
Peki saz eserlerindeki makam kullanımlarında nasıl eğilimler var? Sözlü eserlerle benzeşen veya ayrışan noktalar neler? Mesela makam türleri, basit, bileşik, şed açısından bir dağılım var mı?
Var, evet. İlginç bir dağılım söz konusu. Peşrev ve saz semaisi formlarında aynı sözlü eserlerdeki beste ve kâr gibi daha çok bileşik yani karmaşık makamların ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Bu da bu iki formun saz müziği içindeki o sanatlı, ağır başlı yerini teyit ediyor.
Hı hı.
Buna karşılık sirto, longa ve methal gibi formlarda şed makamlar daha yaygın kullanılmış. Şed makamlar biliyorsun bir basit makamın farklı bir perdeye göçürülmüş hali. Genellikle daha parlak, farklı bir tını arayışını gösterir bu.
Oyun havasında nasıldır peki durum? Tahmin etmek zor değil gibi ama.
Tahmin ettiğin gibi oyun havası formunda ise daha çok basit makamlar kullanılmış. Bu da formun o daha doğrudan, daha folklorik karakteriyle gayet uyumlu. Yani formun işlevi, karakteri, makam türü seçimini de etkilemiş.
Anlaşıldı. Peki en popüler makamlar hangileri saz eserlerinde? O meşhur Hicaz Nihavend Rast üçlüsü burada da var mı?
Var, var. O üçlü buradaki popülerliğini de koruyor. Hicaz, Nihavent ve Rast. Saz eserlerinde ve en sık karşılaştığımız makamlar arasında. Fakat bunlara ek olarak saz eserlerinde Nikriz, Kürdili Hicazkar ve Uşak makamlarının da önemli bir yeri olduğunu görüyoruz. Özellikle Nikriz'in saz eserlerindeki ağırlığı dikkat çekici.
Demek ki hem ortak bir zevk var, hem de enstrümantal müziğin kendine özgü tercihleri de belirginleşiyor.
Aynen öyle. Sözlü müzikle ortak bir damar var ama saz müziğinin kendi dinamikleri de kendini gösteriyor makam tercihlerinde.
Gelelim saz eserlerinin ritmine, usullerine. Peşrev'in büyük usulleri sevdiğini tahmin ediyorum demiştin, doğru mu?
Tahminin yüzde yüz doğru. Peşrev formu ezici bir çoğunlukla büyük usullerle, özellikle de devri kebir usulüyle bestelenmiş. Yani o yirmi sekiz zamanlı görkemli ağır usul. Bu tercih Peşrev'in o açılış rolüyle dinleyiciyi havaya sokan ağırbaşlı, görkemli karakteriyle birebir örtüşüyor.
Peki diğer saz formları, longa, sirto, oyun havası gibi, onlar da mı büyük usulleri seviyor?
İşte orada ilginç bir zıtlık var. Peşrev dışındaki diğer birçok saz eseri formu, longa, sirto, oyun havası, methal, mandra, tam tersine küçük usulleri tercih etmiş.
Aa, ilginç.
Evet, Nim Sofyan dört zamanlı, Sofyan sekiz zamanlı, Devri Turan yedi zamanlı gibi daha akıcı, daha kıvrak, daha yürük ritimler bu formlarda hakim. Bu da longa ve sirtoların o hareketli, dansımsı karakteriyle, oyun havalarının zaten doğası gereği kıvrak olmasıyla çok uyumlu.
Medhal ve mandra gibi formlarda genelde bu akıcı ritimleri benimsemiş.
Yani peşrev ağır adımlarla başlarken diğer saz eserleri daha çok koşar adım ilerliyor gibi bir durum var genel olarak.
Evet, repertuardaki genel eğilim bu yönde diyebiliriz. Tabii her zaman istisnalar olabilir ama büyük resim böyle.
Peki ya saz semaisi? Onun durumu biraz daha farklıydı sanki, değil mi?
Evet, saz semaisinin durumu biraz özel biliyorsun. Dört hanesi ve bir teslim bölümü var. Ve geleneksel olarak ilk üç hane ve teslim on zamanlı aksak semai usulüyle, dördüncü hane ise genellikle altı zamanlı yürük semai usulüyle bestelenir.
Hı hı.
Analiz de beklendiği gibi aksak semainin bu formda en çok kullanılan usul olduğunu gösteriyor. Ancak ilginç bir detay olarak çalışmada saz semaisi formunda aksak semai dışında başka usullerin de az sayıda da olsa kullanıldığı tespit edilmiş.
Bu ne anlama geliyor? Yani bu kadar net kuralları olan bir formda bile ufak tefek esnemeler olabiliyor mu?
Aynen öyle. Bu bize gösteriyor ki en katı kurallara sahip olduğu düşünülen formlarda bile besteciler zaman zaman belki küçük dokunuşlarla da olsa farklı ritmik renkler deneyebilmişler. Geleneğin gücüne rağmen yaratıcılığın kendine incecik yollar bulabildiğinin bir kanıtı gibi.
E getirdiğimizde bu analiz bize T R T repertuarı hakkında, dolayısıyla Türk sanat müziğinin belli bir kesiti hakkında ne söylüyor? Tüm bu rakamların, eğilimlerin ardındaki ana fikir ne sence?
Bence bu analiz öncelikle T R T gibi köklü bir kurumun arşivinin ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu somut verilerle gözler önüne seriyor. Ama sayılardan daha önemlisi bu veriler bize o repertuarı şekillendiren estetik tercihleri, kompozisyon alışkanlıklarını, hani müzikal zevklerin zaman içindeki değişimini gösteriyor.
Evet.
Gördük ki işte şarkı ve peşrev gibi formlar yenilik ve çeşitliliğe daha açıkken, ağır semai gibi formlar geleneğe daha sıkı tutunmuş. Hicaz, Nihavent, Rast gibi makamların neredeyse evrensel bir çekiciliği varken, Nikriz gibi makamlar saz müziğinde daha özel bir yer edinmiş. Küçük ve büyük usullerin kullanımı da formların işlevi ve karakteriyle doğrudan ilişkili olmuş.
Yani bu sadece bir sayım döküm çalışması değil, aynı zamanda kültürel bir kod çözme denemesi gibi.
Kesinlikle öyle. Bu T R T'nin belgelediği, koruduğu, yayınladığı müziğin ardındaki belki bazen bilinçli, bazen bilinçsiz tercihleri görünür kılıyor. Bestecilerin gelenekle nasıl konuştuklarını, hangi formlarda sınırları zorladıklarını, hangilerinde kurallara bağlı kaldıklarını anlamamıza yardımcı oluyor. Bu açıdan sadece müzikologlar için değil, kültür tarihimizle ilgilenen herkes için değerli ipuçları sunuyor aslında.
Peki dinleyici olarak sana dönersek, bu bilgileri duymak, mesela Hicaz'ın ne kadar yaygın olduğunu ya da bir peşrevde genellikle devri kebir duyacağımızı bilmek, müziği dinleme şeklini nasıl değiştirebilir? Belki bir dahaki sefere bir eser dinlerken o makamın ya da usulün neden orada olduğunu, esere ne kattığını daha farklı duyabilir misin?
Çok güzel bir noktaya değindin. Farkındalık dinleme deneyimini kesinlikle derinleştirebilir, zenginleştirebilir. Artık bir şarkı duyduğunda o akıcı diyek ritminin formun doğasıyla ne kadar uyumlu olduğunu belki daha net fark edebilirsin.
Hı hı.
Ya da bir peşrev başladığında Devri Kebir'in o görkemli adımlarını sadece duymakla kalmaz, onun o hazırlayıcı, o açılış görevini de daha bilinçli hissedebilirsin. Hicaz makamının o tanıdık hüznünü ya da coşkusunu duyduğunda acaba neden bu kadar çok seviliyor diye kendi içinde daha farklı yorumlar geliştirebilirsin. Bu bilgi müziği daha aktif, daha katılımcı bir şekilde dinlemenin kapısını aralayabilir.
Gerçekten de öyle. T R T repertuarının bu zengin müzikal dokusunu, bu D N A haritasını birlikte çözmeye çalıştığımız bu keyifli sohbet için çok teşekkürler. Türk sanat müziğinin ne kadar katmanlı, ne kadar derin bir dünya olduğunu bir kez daha hatırlattı bize bu çalışma.
Ben de teşekkür ederim. Bu analiz dediğin gibi repertuarda mevcut durumda ne olduğunu odaklandı. Yani bir fotoğraf çekti. Belki de bundan sonraki ilginç adımlardan biri bu bulguların ardındaki nedenleri biraz daha deşmek olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle, örneğin Hicaz, Nihavent veya Rast makamları neden diğerlerine göre bu kadar baskın hale geldi? Acaba bunun altında yatan tarihsel süreçler, kültürel etkileşimler, toplumsal olaylar, belki de icra kolaylığı gibi pratik sebepler mi vardı? İşte sana üzerinde düşünebileceğin, belki kendi küçük keşiflerini yapabileceğin yeni bir soru. Bu neden sorusu, müziğin sadece seslerden ibaret olmadığını, bir kültürün, bir tarihin aynası olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor, değil mi?